Bu ne? Söyle. Bu kitaba bak. Bak buraya. Bu ne?
Kuzu.
Kuzu. Tamam. Bu ne? Bu ne? Ördek.
Ördek.
Bu ne?
Balık.
Balık. Peki. Bu ne?
Çarşaf.
Bu bu.
Çiçek.
Köpek. Bu ne? Bu?
Bu da çiçek.
Bu ne? Bu?
Bu da bu da yani.
Ha, bu tavşan.
Evet, bu tavşan.
Evet.
Ve
Peki. Bu ne? Dur. Bu ne? Fare.
Fare.
Bu ne?
Kedi.
Kedi. Bu ne?
Kurbağa.
Bu ne?
Ayı.
Evet. Bravo sana. Şimdi bilemediklerini söyle. Bu neydi?
Ördek.
Evet. Bunu bilmiştin. Bu neydi?
Tavşan.
Tavşan. Tamam. Ee, bu ne? Bunu bilemedin. Neydi bu?
Bebe.
Fare.
Fare.
Evet, fare.
Fare.
Bunu da çok tatlı söylüyorsun. Bu ne?
Bu, bu da baba.
Kurbağa, evet. Bir öpücük ver babaya.
Hocam.
Babacığım.